Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Beklediğiniz video galiba geldi artık. Bugün o gündür. Artık istediğimiz komutanı KK1'de KK2'de fullleyeceğiz. Ve KK3'ten ya KK2'den sonra artık bunları sıfırlayacağız. Böyle bir etkinlik geldi Rise of Kingdoms'ta. Bütün artık yani bütün komutan rehberlerini hepsini teker teker unutmanız gerekecek. Yani bugüne kadar ne çektiysek hepsi unutursunuz. Bu videoyu izlemeniz gerekiyor. O yüzden lütfen dikkatle izleyin çünkü bu çok önemli. Biraz uzun sürebilir ama eğer ki bu oyunu gerçekten oynamak istiyorsunuz ya faydalanmak istiyorsunuz, bu videoyu izlemelisiniz arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Şimdi size böyle izah edeyim. Rise of Kingdoms eskiden komutan sıfırlama yoktu. Ya kahraman sıfırlaması yoktu. Ama artık oyuna böyle bir etkinlik getirdi. Bunu niye? Çünkü artık oyuncular oyunu başlarken bütün yayıncılar ya bütün YouTuber'lar artık KK1'deki KK2'deki komutanları hiçbirini efsanevi bir komutan, yani böyle altın komutan, yani altın kafaya basan komutanları hiçbirini fullemeyin. Niye? Çünkü KVK 1'i bir kere oynuyorsunuz, bir daha giremezsiniz. KVK 2'yi bir kere giriyorsunuz, bir daha giremezsiniz. O yüzden bu komutanların fullemesi mantıksızdı. Ama oyun geldi, bunu da bir çare buldu ve oyuncular soğuyordu yani oyundan ya bırakıyordu ya başka bir şeyler yapıyordu artık. Oyun böyle bir değerlendirme yaptı. Dedi ki ben yeni oyunculara bütün oyunculara bir adil bir şey sunacağım. Komutanlarınızı fullleyin iki tane. KVK 2'den sonra bu iki komutanın sıfırlama hakkınızı veriyorum. Tabii ki bunun biraz maliyeti var cevherden ama çok çok az. Yani öyle ahım şahım bir şey değildir. Maksimum yani maksimum 15K bir cevherle bitirebilirsiniz ki bunun daha ucuzu var ve ben bu yolları size söyleyeceğim. O yüzden arkadaşlar şimdi komutanlara geçelim. Şimdi önceden KVK 1'de ve KVK 2'de birçok komutan işlevsizdir. Yani oynayabilirsiniz, fullleyebilirsiniz ama çok güçlü değildir. O yüzden bu güçlü olmayan komutanları ilk başında size söylüyorum. Yani bunlara kesinlikle ve kesinlikle kaçmanız gerekecek. İlk başında size ben Mulan'dan bahsediyorum. Mulan'ı herhangi bir şekilde fulllemeyin. Yani bir oyuncu zaten KVK 1'de en fazla az para harcayan ya para harcamayan bir oyuncu bir komutan fullleyebiliyor. Bir kahraman fullleyebiliyor. O yüzden Mulan'dan tamamen vazgeçin. Yani Mulan vazgeçilecek bir komutandır arkadaşlar. İkinci komutandan Seondok. Seondok'a herhangi bir şekilde kafa basmayın. Üçüncü komutanımızdan arkadaşlar Frederick'tir. Frederick işlevsiz bir komutandır. İnanın ki bir tane altın kafaya, bir tane efsanevi kafaya bu komutana, bu kahramana basarsınız yanlış yapacaksınız. Kleopatra aynı şekilde arkadaşlar. El Cid gerçekten güçsüz bir komutan. Sezar aynı şekilde ve geri kalan birkaç tane komutanımız kaldı. Bu geri kalan komutanlardan bahsedersek burada Hannibal Barca var. VIP'den gelecek. Yani 300 dolardan değerinden bir paradan bahsediyoruz. Hiç değmez. Tabii ki para harcayan bir oyuncu fullleyecek. Herhangi bir sorun yok. İkinci komutanımızdan bahsedersek Ragnar Lodbrok.
Ragnar gerçekten iyi bir komutandır. Yani Richard'ın counter'ı. Richard ne kadar can veriyorsa bu komutan ona direkt dengelerini bozacak. Ama tabii ki bu sadece KVK 1'de çok fazla işlevsizdir. O yüzden Ragnar'ı da ben tavsiye etmem. Geri kalan birkaç tane komutanımız kaldı. Birisi Piros. Birisi Mehmet. Birisi Totmos. Birisi Atilfli tabii ki kendi kafasıyla fullenecek. Birisi Martel, birisi Richard ve birisi de sayacak ve YSG kalacak. KVK 1'de. Ama eğer ki birimiz yani bir free to play bir komutan hakkı varsa bu yani KVK 1'de ve kvk 2'de, yani bu iki KVK'nın yıldızları ben size söyledim. KVK 2'nin yıldızları tabii ki birkaç tane daha var. Örnek veriyorum 5 5 5 1 1 Selahaddin, Alex var. Tabii ki bu iki komutan çok çok iyidir. Sonra Edward katacak okçulara. Tomris katılacak okçulara KVK 2'de ve bu kadar komutanımız var. Bu komutanlardan eğer ki bahsedersek arkadaşlar, şimdi Minimato parayla satın alabiliyorsunuz. Paranız varsa para var, huzur var. Alabiliyorsunuz. İyi bir komutandır KVK 1 için. KVK 1 için mükemmel bir komutandır. Yani çok çok fazlasıyla iş yapar KVK 1'de. İyi bir ekipmanla. Ama bir free to play'e az para harcayan bu komutanı fullenebiliyor mu bilmem. Parasınız varsa alabiliyorsunuz ve fullleyebiliyorsunuz. Paranız yoksa geçeceksiniz. Peki bize en büyük ya en güzel seçenekler nelerdir? Cao Cao'yu kesinlikle para basmanızı önermem. Çünkü ya para basma ya kafa basmak gerçekten önermem. Çünkü bu komutan çok güçsüzdür ve KVK 1'de sadece oynuyor. Ben parayla her gün paketleri çekerek 235 kafayı elde ettim ve böyle bir şekilde yapmışım. Minimato ile beraber KVK 1'de kullanırım. Ama benim seçeneğim gerçekten KVK 1'de iki komutan çok çok iyidir. Yani hem KVK 1'de hem KVK 2'de kullanabileceğimiz bir iki komutandan bahsedersek arkadaşlar. Şimdi KVK 1'de ben zevkimi yaşamak istiyorum. Tabii ki Santuz'u gerçekten çok çok iyi bir komutandır. Mor bir komutan olarak söylüyorum size. Ama eğer ki Santuz'un yanına bir komutan fulllemek istiyorsunuz, efsanevi olursa benim düşüncem gerçekten YSG. YSG inanılmaz bir komutandır. Tekrardan YSG oyuna geri döndü. Ve iki KVK neredeyse tek başına rakipsiz, yani rakipsiz derken bir komutan tabii ki YSG'nin rakibidir. Bir komutan rakipsiz bir şekilde KVK 1'de fullemeniz gereken bir komutan olursa kesinlikle ve kesinlikle YSG. Bu YSG'yi nasıl değerlendirebiliriz KVK 1'de? Siz Santuz'u 60 seviye yapacaksınız. YSG'yi birinci komutan olarak hiçbir zaman kullanmayın. Çünkü YSG'yi gören herkes vuruyor. Niye? Yüksek bir miktarda hasarı var KVK 1 için. Yani yüksek bir miktar hasar da ne demektir? Daha fazla KP demektir. Daha fazla leş puanı demektir. O yüzden herkes YSG'yi vuruyor. Santuzu ile çok güzel bir ekipman takacaksınız. 60 seviye, 40 seviyede YSG yapacaksınız. KVK 1'inizi böyle bir şekilde oynamanızı öneririm.
Diyelim ben YSG'ye hoşlanmıyorum ya herhangi bir şey YSG yapamıyorum KVK 1'de. YSG yapamıyorum. KVK 1'de ben piyade oynamak istiyorum. Bir piyade oynamak istiyorsunuz arkadaşlar. Burada kesinlikle ve kesinlikle ben bunu tartışmasız bir şekilde söylüyorum. İki komutanımız var. Biri Piros'tur arkadaşlar. Birisi de Martel. Martel burada 1200 doğrudan hasar faktörü var. Hasar bonusu da %30. Burada %15 piyade savunma bonusu ve %15 piyade sağlık bonusu. Burada garnizon olarak Martel'i de kullanabiliyorsunuz. Gözletme külesi savunma bonusu %10 ve garnizon saldırı bonusu %10'dur. Ve dördüncü becerimizde karşı saldırı hasar bonusu %30'dur arkadaşlar. Ve burada fullenirse bu komutanın piyade birimlerinin %20 savunma ve %20 sağlık alıyor. Yani buradaki savunma ve sağlık 15-15'ten %20'ye yükselecek. Bu komutanı nasıl kullanabiliyorsunuz? Bir free to play'e az para harcayan açık alanda gerçekten kalmak istiyor. Bu Martel tam istediğiniz şeydir. Yani 5-5-1-1 bir Martel yapacaksınız arkadaşlar. 5-5-1-1 bir Martel yapacaksınız. Açık alanda arkasına bir santuzu koyacaksınız. Hem açık alanda kalıyorsunuz hem de kill kasıyorsunuz. Ama çok fazla kill kasma sebebimiz yok. Piyadeler düşük KP kasıyor. Yani leş puanı kasıyor. O yüzden bu şekilde devam edersiniz. Bu piyadeler için. Burada aynı şekilde de Piros'umuz da var arkadaşlar. Piros da aynı şekilde. Piros'un burada 1400 doğrudan hasar faktörü var. Hasar bonusu %20. Burada piyade sağlık bonusu %10. Piyade intikal hızı bonusu %15. %20 de piyade hasar bonusu var. Tabii ki 3. becerisinden tabii ki kalkan bu komutanın kıtası haritadayken %20 piyade saldırı bonusu ve 500 de kalkan basıyor. Hasar faktörü 500 basıyor tabii ki. Buradan da yükseltme ön izleme, yani bu komutan kıtası %5 ya %20 daha az beceri hasarı alıyor. Kıtası kalkan açmışsa %10 daha çok hasar verir. Bu komutanı da tabii ki kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Yani bu iki komutandan artık seçenekler sizindir. Ama ben yine şekilde söylüyorum. Yani bir Martel gerçekten iyidir ya Piros da ondan aynı şekilde devam edebilirsiniz. İkisinden birisi 5-5-1-5 Martel ya 5-5 örnek veriyorum mesela. Burada bakın yazmış bu komutanın piyade birimlerinin %10 sağlık ve ayrıca birlik bölgesinin dışındayken yani açık alandaki becerileri söylüyorum size. Buradan da bu komutan kıtası haritadayken piyade birimlerinin %10 saldırı artışı kazanır. Her temel saldırı başlattığında %10 ihtimalle 3 saniye boyunca gelen hasarı emen bir kalkan açar. Ya 500'de kalkan açtırıyor. Buradan da bu komutan kıtası %20 daha az beceri hasarı alır. Kıtası kalkan açmışsa da %10 hasar bonusu verir. Gayet güzel bir komutandır arkadaşlar. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Artık seçenek sizindir. Yani ikisi de birisini yapabiliyorsunuz. Ama gelelim Piyadelere. Piyadeleri bitirdik arkadaşlar. Yani piyadeler böyle yapacak. Okçulara da söyledim. Okçuların yani KVK 1'de LCD kesinlikle ve kesinlikle fullememeniz gerekecek. Ya herhangi bir altın kafa basmamanız gerekecek. İki komutanı kalacak. Biri Totmeus, biri YSG. Totmeus buradan gördüğünüz gibi alan etkili var. Ama 3 taneye kadar düşman vuruyor. YSG'ye desek YSG alan hasarı var ama 5 komutana kadar, 5 kıtaya kadar vuruyor. Ve 5 kıtaya vurmasıyla arkadaşlar full, yani YSG'yi fulllemeniz gerekecek. Fulllemesiniz de o da aynı şekilde bir yelpaze şeklinde bir, yani %180'de artık yelpaze şeklinde bir şekilde yani alan hasarı vuracak ve güzel bir şekilde de hasar emecek. Yani her türlü YSG birinci KVK'nın yıldızıdır. Martel'le beraber. Hadi diyelim birisi bir KVK 1'de bir kıta sağlam çıkacak. 5-5-1-5 bir Martel çıkacak. Arkasına da bir tane full YSG koyacak. KVK 1'i ve KVK 2'sini sağlam bir şekilde bu iki komutanla bitirebiliyor. Ama diyelim ben bir okçu oynamak istiyorum. Full okçu, kemik okçu. Yani burada bu komutan da gerçekten güzeldir. Sayaç. Burada 1000 doğrudan hasar faktörü var ama tek hedefli vuruyor. O yüzden sayacı herhangi bir şekilde ben önermem arkadaşlar. Bu rally liderin, yani rally liderdir arkadaşlar artık. Bunu bizim işimiz değildir. O yüzden size söyleyeyim. Ha, burada bir şey de unuttum. Çok affedersiniz. Richard'dan bahsediyorum. Richard ölmeyen bir komutandır. Yani abi sen böyle bir şey düşün. Bu kağıttır, tamam mı? Böyle yavaş yavaş vur. 5 ay vur. Ne hiçbir şey olacak ne parmağında da bir şey olacak. Yani size ne bir değer katacak ne hiçbir şey de verecek. Çünkü sadece can veriyor. Yani 1400 iyileştirme faktörü var ve başka bir şey yok. Yani bunu nasıl kullanacaksınız? Richard Martel kullanacaksınız açık alanda. Kaynağınız bolsa 5-5-1-1 bir Richard ya 5-5-5-1 bir Richard ya hatta fullleyeceğiniz bir Richard ki hiç değmez. 5-5-5-1 bir Richard, arkasına da bir Martel koyacaksınız. Arkadaşlar açık alana atın içeriye, 500 kişi vursun. Tamam mı? Siz raporunuzu alacaksınız, hastanızı boşaltacaksınız, KP'yi de kasacaksınız. Ama değer mi? Değmez. Yani o kadar uğraşmaya değmez Richard. O yüzden Richard'ı ben hala da söylüyorum size. Çok oynamak istiyorsunuz 5-5-1-1 ya 5-5-5-1 ve KK1 ve KK2'de Richard Martel kullanabiliyorsunuz. Okçulara gelirsen ben size söylediğim gibi yani bir YSG'miz var. YSG'yi fullleyebiliyorsunuz. İkinci seçeneği, ben YSG'den hoşlanmıyorum. Totmios fullleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama diyelim ki artık bu okçu da bitti. Suare ile ne yapacağız? Arkadaşlar Suare KK 1'de bir minimatosu var. Bir çav çavı var.
Oyunun başında her birinci günde her ikisi de satın alabiliyorsunuz. Her ikisi de kullanabiliyorsunuz. Başka bir yapabilecek hiçbir komutanın yok KVK 1'de. O yüzden Minimato Çao Çao oynayabilirsiniz. Ben bir free to play'im abi. Efsanevi komutan da fulllemeyeceğim. Yani Minimatom yok. Abi ne yapacağım peki KVK 1'de? KVK 1'de arkadaşlar bir Baybars yapacaksınız. Tamam mı? Arkasına da bir tane Pelagius koyacaksınız. KVK 1'de oynayacaksınız. Yoksa başka yapabileceğiniz bir komutan yok yani süvaride. Mehmet'e gelirsek. Arkadaşlar Mehmet tamam Türk komutanı ama gerçekten KVK 1'de ve KVK 2'de iş yapar mı? İş yapar ama çok çok az. Güçlü değildir arkadaşlar. 1150 doğrudan hasar faktörü, ek hasar faktörü de var 500. Güzeldir arkadaşlar birinci beceri. İkinci becerisi de tabii ki burada arkadaşlar %20 saldırı bonusu ve %20 beceri hasar bonusu veriyor. Bu da güzeldir. Üçüncüsü de tabii ki burada tek hedefli bu komutan kıtası bir şehire. Yani rally komutanı. Eğer ki 5-5-1-5 yapıyorsunuz açık alanda iş yapar KVK 1'de. Yoksa başka bir şekilde iş yapmaz. Bu Mehmet'i fullemeniz ya kullanmanız KVK 1'de mantıklı mı? Mantıklı değildir. Martel varken, Piros varken, YSG varken Mehmet gerçekten çok fazla işlevli kalmayacak. Bunu da size söylüyorum. KVK 2'deki komutanlara geçeceğiz. KVK 2'deki komutanlar farklı oldu. Yani şimdi ben KVK 1'de diyelim bir Martel yaptım. 5-5-1-5 yaptım Martel'i. KVK 2'de ne yapacağım? Yani Martel'i yaptıysan KVK 2'de de ben piyade ya herhangi bir komutan başka kasmadım. Martel yaptım. Martel Santuz'u geçtim. KVK 2'de ne yapacağım? KVK 2'de de arkadaşlar yani KVK 1 bitti. Tamam mı? KVK 2'ye geçtiniz. 690 kafanız varsa KVK 2'nin yıldızı gerçekten bir kişidir. YSG ve Büyük İskender ya The Alexander Great. YSG ve Alexander Great KVK 1, YSG KVK 1 ve 2 yıldızı, KVK 2'nin tek yıldızı gerçekten Alex'tir. Alex can yakabilecek bir komutan, bir kapasite. Onu size söyleyeyim. Yani bu komutanı hiçbir zaman az göremezsiniz. Hiçbir zaman kötü düşüremezsiniz. Bu komutan hala ve hala işlevseldir. Fetih sezonunda ve diğer KVK'lardan kullanılıyor arkadaşlar Alex'i. Ama diyelim ben KVK 1'de YSG'yi fulllemişim. 690 kafam var. KVK 2'de ne yapacağım? Sen KVK 1'de YSG'yi fulllediysen KVK 2'de de Alex'i fulle. KVK 1 ve KVK 2'yi Alex YSG kullan, tadını çıkar. Hadi diyelim her ikisi de fulllemedin arkadaşlar. Zaten sizin bir kere komutan sıfırlamanız gerekecek. 5 5 1 1 1 YSG'niz var. Örnek veriyorum. Ya 5 5 1 5 bir YSG'niz var. Örnek veriyorum. Alex'i de fullleyeceksiniz arkadaşlar. Ya hatta 5 5 1 1 bir Alex yapacaksınız. Ya hatta 5 5 5 1 bir Alex yapacaksınız arkadaşlar. KVK 2'yi de böyle devam edeceksiniz. KVK 2 bittikten sonra artık iki komutanı sıfırlayacaksınız ve Sizin mesela 5, 5, 1, 5, 1 Alex'iniz var ya. O Alex'i direkt çok düşük bir biletle başka bir komutanda değiştirebiliyorsunuz. Yani komutan takasıyla değiştirebiliyorsunuz daha az bir cevher harcayarak. Veya hatta 5, 5, 1, 1 bir Martel'iniz varsa ya hatta full bir Martel'iniz varsa başka bir komutanla aynı şekilde rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Ama geçelim. Ben piyadeye ne yapacağım? Piyadede Alex Martel, kvk 1 ve kvk 2'nin yıldızları. Alex Martel ölmeyecek. İyi KP kasacak. Niye? Alex fazla hasar vuruyor. Martel de karşı saldırı hasarı ile dolayı gerçekten açık alanda hiçbir şekilde kesilmez. Yani hem antik kalıntılardan çok çok iş yapar, hem açık alanda iş yapar. Kimse sana dokunmaz. Dokunan da zaten sana çok güzel bir rapor almayacağı göre Alex Martel KVK 1'in yıldızı. KVK 2'nin yıldızı. Geçelim okçulara. Okçulara şimdi bir YSG'miz var arkadaşlar. YSG ile ne gider? Yani YSG ile Totmuz gider. KVK 2'nin iki komutanımız gelecek yani YSG okçularla. Biri Tomris, biri Harald. Harald diyorum. Çok affedersiniz. Edward. Edward ve Elsid arkadaşlar. Edward ve Elsid iyi komutanlar. İnanın ki çok çok iyi komutanlar. Hatta tipleri ben size göstereyim. Bakalım buradan var mı? Varsa hemen göstereceğim ben size. Bu hesap yeni olduğu için yok arkadaşlar. Ödül listesi burada ekipman. Ha, burada yok arkadaşlar. Çok affedersiniz. Burada yok. Edward ve YSG gelecek arkadaşlar. Edward ve YSG geldiğinden artık size kalacak. Yani hangi komutanı fullleyeceksiniz. Ama Edward ve YSG açık alanda KK2'de herkes Edward YSG kullanıyor. Tomris'i de kullanabilirsiniz ama Tomris daha fazlasıyla garnizon ve rally için KK2'de. Yani ben KK1'de YSG'yi fulllediysem yine de okçudan devam ederim KK2'de. Bir Edward fullleyebilirsiniz ve Edward'la beraber Edward YSG açık alanda kullanabiliyorsunuz. Yüksek bir hasarı var, iyi KP kasıyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim. Piyadeleri de söyledik, okçuları da söyledik. Geldik suvarelere. Suvareler iki komutanı gelecek. Bu arada bunu da size söyleyeyim. Alex Çark'tan geliyor. YSG Çark'tan geliyor. Edward Çark'tan geliyor. Tomris Vali'den geliyor. Geldik suvarelere. Suvarelere iki komutan gelecek. Biri Selahaddin, birisi de Cengiz Han. Ben diyelim KVK 1'de hiçbir komutanda oynamadım. KVK 2'nin ama tadını çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar KVK 2'nin tadını çıkartmak istiyorsunuz. Suvare ile gerçekten de yapabiliyorsunuz. Bunu iyi KP'de kasıyorsunuz. Burada sizin yapabileceğiniz tek şey var. Selahaddin'i çarktan alıyorsunuz.
Cengiz Han da tabii ki validen. Validen ben Cengiz Han'ı hiçbir şekilde yani kafa basmanızı önermem. Hatta bir KVK bile olsa yani Selahaddin'inizi fullleyin. KVK 2'nin tadını çıkartın. Selahaddin Athelflaed fullleyebilirsiniz. Selahaddin Athelflaed gayet gayet güzel iş yapar KVK 2'de ve sağlam bir şekilde de KP kasıyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim. KVK 1, KVK 2'yi böyle yapacaksınız arkadaşlar. KVK 3'te de artık yani başka komutanlara geçeceksiniz. Hadi diyelim benim şimdi KVK 1'de bir YSG'yi fullledim. YSG'yi fulllediyseniz arkadaşlar KVK 1'de yeterlidir. Santuz'u YSG. KVK 2'ye mi geçtiniz? Ben piyade oynamak istemiyorum. Suvar oynamak istiyorum. Selahaddin'i 5-5-5-1 yapacaksınız. Arkasına da YSG yaslanın. Ezin geçin. Piyade oynamak istiyorsunuz. YSG'niz fullsa Alex'i fullleyin. Yani piyade oynadınız abi, Martel de fulllemedin. Richard de fulllemedin. Hiçbir şey yapmadan. Alex'i fullleyin. Arkasına YSG koyun. Gidin KP'nizi kasın. İstediğiniz KP'yi kasabiliyorsunuz bu kıtayla. Okçu oynamak istiyorsunuz. YSG'yi fulllediysen arkasına da arkadaşlar ya önüne de bir Edward koyun. Edward YSG, KVK 1 ve KVK 2'nin tadını çıkartın ve KVK 3'te de diğer komutanlara geçin. Ama ben full piyade oynamak istiyorum. Tabii ki Alex Martel full süvari oynamak istiyorum. Alex Martel derken Alex full Martel 5-5-1-5 ya Martel 5-5-1-1 yapabilirsiniz. Böyle bir şekilde de KVK 2, KVK 1 ve 2'yi bitirebilirsiniz. KVK 2'deki YSG'yi de söyledik ve süvarileri de söyledik. Yani süvarilerden artık Cengiz Han'ı da oynamak istiyorsunuz. Ya valide 180 kafa aldınız. Örnek veriyorum. Birinci valiyi aldınız arkadaşlar. Cengiz Han'la 5-5-5-1 bir Selahaddin, arkasına da bir Cengiz Han koyacaksınız. KVK 2'nin tadını çıkartacaksınız. KVK 2 bitti. Peki bu komutan takası ne zaman geliyor? KVK 2 bitti. KVK 2 bittikten sonra 7 gün sonrası bir komutan takası geliyor. Birkaç gün içerisinde, yani 5 ve 7 gün içerisinde bu iki komutanınızı değiştirebiliyorsunuz. İki komutanın değiştirmeleri de maliyetleri bellidir. Siz bir komutanı 5-5-5-1 yaptıysanız 12 biletle ki 1200 cevher olacak. 5-5-1-5 yaptıysanız 36 biletle veya 37 biletle, yani 3700 cevherle değiştirebiliyorsunuz. Yani toplam 7K 1 cevherle siz her iki komutanınızı değiştirebiliyorsunuz. KVK 1'in KVK 2'nin de tadını çıkartacaksınız. Böylesine de en güzel komutanları kasacaksınız. Oyunda soğumayacağız. İstediğimizi yapabiliriz. Yanlış mı yaptınız? Hiçbir önemi yok. Çünkü KVK 2'de yapacaksınız. KVK 2'den sonra komutanlarınızı sıfırlayacaksınız ve oyunun tadını çıkartacaksınız. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Çok uzun sürdü ama inanın ki gerek vardı bunun. Yani bu son güncellemeden sonra artık en güzel, en güncel ve en güzel komutan rehberi olacak bence. Çünkü bundan daha günceli yok şu an. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Lütfen bunu yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.